Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Aga ile beraber C S G O oynayacağız. Akif hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aga ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, bugün e, C S G O'da maç atacağız.
İyi.
Yoldaş girdik yani iki vs iki. Hadi başlayalım. Geliyor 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 geliyor.
Ah be.
Nerede bunlar?
Aşağıda biri gitti.
Sen kimsin lan benim arkayı vuruyorsun? Ben Maraz Ali'nin kardeşiyim bu arada. <laughs> Baretta'yı güzel oynarım. Isınma olduğu için sıkıntı yok ya.
Of oğlum A W P.
Öyle tutmaz o. Aa, tutturdu lan adam. Gel bakayım sen. <laughs> Amele sümüğü gibi yapıştı.
<laughs>
Evet şimdi ciddi oynayacağız. Adamlar hani gördük, adam A W P ile no scope atıyor. Hadi bakalım. Taktikli oynayacağız. Alabiliriz. Çatıya çıkalım. Gösterirken dikkatli olmamız lazım. Ne ara kurdunuz lan bombayı? Geliyor adam. Girdi içeriye. Şuradan gelecek. Helal.
Gitti biri.
Geliyor. Neredesin?
Aşağıda aşağıda. Of yedim.
Nerede aşağıda?
Orada tam karşına baktığın yerde.
Şurada mı?
Hayır öbür tarafında öbür tarafında. Abi orada tam orada.
Şurada. Şurada.
Git git bomba ya da patlayak ya da bekle.
Hani?
Buralarda o, o gönlün önünde. Arkanda.
Atladı ya. Olmadı. <laughs> Başaramadık abi.
Direkt
Neyi başaramadın la?
çok hızlı kuruyorlar o yüzden direkt biz bağışlayalım o zaman bunları.
Aynen. Adamları çözdük aga. Şurada duracağım. Allah şarjör şarjör. Allah şarjör değiştirirken geldi adam ya. <laughs> Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Bomba atıyor, dikkat.
Ya bu internet.
Sakin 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 sakin. <laughs> Akif gavuru, gavuru ateş eder gibi ateş ediyor. Oradan gösterebilir. Direkt sağa bak. Oy çok iyiydi be.
Uf.
İşte bu.
Bombayı da kurtarabilirsek çok iyi.
Çözer çözer.
Çözemeyecek galiba. Hadi lan, hadi lan.
Çözer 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 çözer.
Çok iyi.
İyi ki bırakmadın ha. Çözemeyiz diye. Adamın silahını alsaydın ya oğlum, niye attın geri?
İnternet değil ya. İnternet yoksa şey yaparım da. İşte, işte bu internet de kötüyken de vuruyor.
Yani gideri var diyorsun.
Aynen.
El bombası attım ama adamlar yediyse. Ne ara kurdunuz la?
Orada orada dikkat et.
Molotof attım oraya.
Uf. Aşağıda geliyor. Çok iyi. Baş baş. Sen baş önce gelmiyor. Helal be. Hemen git çöz.
Ben bu oyunu böyle oynarım ulan. Nereye kurdu?
Şurada şurada şurada.
Yetişemeyeceğiz. Yetişemeyeceğiz. Akif.
Hadi lan. <laughs> Yetişiyor galiba.
Yetişti. Uy ucuyla.
Tamam. Ucuyla ucuyla. <laughs>
<laughs> Başarım bile kayna kazandım ha. Son saniyede bombayı çöz diye. Bir saniyede yık diyor. Oğlum adrenalin çok yükseldi lan. Ödüm karıştı ha. Ödüm patlıyordu. Patlayacak diye.
Uf, verdim A W P'yi.
Geliyor. Kurdu. Sen burada kapıyı kes, ben basayım. Patlayacak yoksa bomba.
Verdim coşkuyu ona.
Oy, vuruşu gördüm. Adam önümde tarih oldu.
<laughs>
Tamam tamam rahat. Akif sakin ol.
O da A W P oynar ama biz, biz de A W P oynarız. <laughs> Bak kim ne varmış. Yani
Aa, Akif hadi zafer ateşi. Aa! Bana değil, havaya havaya.
Desert Eagle ekipman çektim. Go go go.
Flash bellek attım.
Flash bellek Akif, he, flash bellek.
Hayır. <laughs>
Akif flash belleği at. Aa, oyundan bildirim geldi. Videoda gözüktü. <laughs> Sen kapının oradakine bak. Ben de buradakine.
Gitti biri.
Ben de diğerini aldım.
Alırsın onu bir. Helal be. Oğlum çok iyi ya. Böyle olacak işte.
Direkt kafa. Ya biz elimiz ısındı mı daha tokatlarız. Daha elim ısınmadı. Elim terliyor. Elim buz gibi. Akif elim buz gibi. Diğer tarafım karpuz gibi.
<laughs> Çok iyi ama
Biiu. Şimdi adamlar yorum yazmaya başladılar. Biz bu oyunu böyle oynarız aslan. Sisi sen mi attın?
ben attım, gelirse vuracağım.
Bence kesin yine koruyor bombayı. İkisi de orada bomba kurma yerindeler.
Nerede?
Adam beni sıyırarak vurdu ya. Direkt soluna dön. Kapının orada kimse yok. Aa gelmiş. Oy. Senin kamerayı izliyoruz şu an. Solda olabilir. Taramalıya geçsene.
Taramaya mı geçeyim?
Adam bizim oraya geliyor olabilir Akif. Merdivenlerden. Kapıdan çıkabilir. Arkanda arkanda. Aga be.
Ah be, ah be.
<laughs> Güzeldi.
Adam çok geride durmuş. Benim de mouse iyi olsa aç.
Olsun olsun. Öndeyiz. Şimdi ee, şunları hemen çekelim. Artık şöyle bir M dört almanıza vakti geldi ya. Fakirlikten şeyle geziyorum. Tabancayla geziyordum. Yediler mi sence bombayı?
Belli olmaz ya. Sen o tarafa bak.
Dikkatli ol. Tutturamadın aslan. Solda.
Uf.
Şurada bak. Şurada.
Attım oraya. Ben basıyorum.
Baş baş baş.
Sen de bas.
Ah siktir be.
Dur dur dur. Hayır. Patladı. Patladı. Aga be.
<laughs>
Abi çok hızlı kurmuyorlar mı?
Ya, ya direkt bombayı kurmaya gidiyorlar ya. Oraya bu sefer molotofu direkt oraya at.
Aynen. Yetişemedik be. Abi yine benim para bitti.
Benim de ya hemen bitiyor artık.
Hadi lan. Her şeyi attım oraya. Flash da attım.
Ya karşıda karşıda gördün mü?
Flash attım suratına. Akif delikte. O bizim giriş kapısında. Arkasından dolan. Bomba kimde? Oradan gelecek. Seni arkalayabilir. Dikkatli ol. Onu aşağı indir ya.
Öyle ucuyla Barbara.
O silah çok tepiyor. Mouse'u aşağıya çek. Helal. Olay budur ya.
Aynen şu, şu an iyi gidiyor.
Şu an biz kuracağız bombayı. Değil mi? Biz kuracağız. Aynen. Bir an maç bitti sandım ha.
Ne diyorlar?
Anlamıyoruz ki, Rusça bir şeyler diyorlar.
Direkt marazıyı aldım ben.
Marazlı. Bende Glock var. <laughs> Glock, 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 Glock. Kesin üstten gel. Üste, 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 üste. Bombayla aldım, gördün mü? Geldi, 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 geldi. İkisini de aldım.
Helal be.
Birini bombayla, birisini kafasından, gördün değil mi? Ne biçim he? Bizde ortam bu.
Gördüm. Çok iyi. Şimdi A K'ye mi geçeceğim? A K'ye geç.
Aynen. El bombasını da atarken biraz daha havaya doğru kaldırıyorsun. Adamların tam şeyine gidiyor. Ee, üstüne. Yukarıdalar yani. Tam platforma düştü attığım bomba. Kesin üsttedir Akif. Dikkat. Üstte Akif, üstte üstte. Sana doğru bakıyor. Yanıyor mu sence?
Hala bana doğru mu bakıyor?
Aynen. Benim şeyi yemiş. Kan çıkmış Akif orada. Oy, çok iyi.
Gitti bu.
Öteki nerede?
O da burada.
Yukarıda yukarıda. Ses yüzünden.
Akif buradaymış ya. Yukarıda dedin. Akif nasıl info vermek o? Adam şeyin içine saklanmış.
Oğlum bu aa, buna girebiliyor musun oğlum? Ben daha yeni gördüm böyle.
<laughs> Adam tuvaletini yapıyor.
Girebiliyormuşsun oğlum bunu.
Tuvaletten çıktı. Sinirlendi, beni vurmaya geldi. Sen bizim bölgede ne geziyorsun diye. Adamı rahatsız ettik. Tuvalette işi vardı adamın.
Ne bileyim oğlum, ben onu bilmiyordum o açıp kapamadığını.
Adam yukarıda dedi. Tuvaletten adam çıktı. <laughs> Yanlış info. Aa, çok hızlı geldi. Makinalı var, dikkat et.
Ah be, vuramadım. Makineyi çok fena.
Aldı aldı. İkisinde de makinalı var. Ulan be. Biz de alırsak hadi şartları eşitleyelim, dur. Siz kaşındınız oğlum. Aa, alamıyorum. Aga be, çok kötü oldu bu.
Aldım ben bir tane.
Bas bas bas, çok hızlı geliyor adamlar. Yaktım molotofu. Yanıltıcı attım ha, kafan yanılmasın. Molotof geldi. Akif çok dikkat et. Aa, pusmuşlar ya, alırsın.
Biri gitti.
Sağına soluna dikkat et. Bombayı kurma, bombayı kurma, önce adamı al. Sağına soluna dikkat et, arkana önüne. Çok kritik. Tuvalette kimse yok bu arada. Aşağı indireceksin ya, aşağı indireceksin.
Oğlum nasıl ya? Hay.
O makinalı var ya, öyle sıkılmaz.
Çok ah.
Tararken mouse'u aşağı çekeceksin. Mermilerin şey yapması için. Adam çözdü.
Bir unuttum ya oyunun şeylerini.
O, e, o makinalıya sonradan güncelleme gelmiş. Ben de ilk başlarda öyle düz tarıyordum da uzaya çıkıyordu. Onu aşağı çekeceksin. Pompalı alsam neyse, cıvımayalım da direkt <laughs> bitirelim oyunu. Adamlarla dalga geçeceğiz diye.
Direkt bombayı direkt bombayı kur, direkt bombayı kur.
Adam çok hızlı geliyor ama ya. Flash geldi lan yüzüme. Senin canın mı gitti?
E, canım gitti biraz.
Gördüm. Şurada adam.
Adamı gördüm Akif abi bu arada. Gitti. Kafasından aldım. Dikkatli ol. Nerede nerede info ver çabuk.
Yukarıda galiba, dikkat et.
Aynen yukarıdaymış ya. Ama galiba diyor. Aa.
Ah be oğlum nasıl ya var ya.
Ama galiba diyorsun ya. Adam direkt yukarıda desene.
Ne bileyim oğlum, tam göremem ki işte.
Neyse neyse alacağız dur.
A W P. A W P'yi çektim ben.
A W P çek de. Burada A W P gitmez ya. Aşağıdayız ya.
<laughs>
Dezavantaj.
Sen beni koru.
Şöyle bir kapıyı bir de şuraya sis atayım. Bir de o kapıya molotof. Nerede? Bomba geldi.
Burayı.
Sis atmış.
Yukarıda galiba.
Ben kursam beni koruyabilir mi? Yukarıda aynen.
Yukarıda yukarıda.
Basayım mı?
Bağışma işler ama.
Canı, canı az kaldı ya. Alırsın. Oradan gelecek.
Nerede?
Merdivenden atladı geliyor işte.
Oğlum nasıl ya? Bütün mermileri yedim amına koyayım ya.
Yukarı çıkmış. <laughs> O M dört güzel silah ya. Bav çiki bav bav. Adamlar çevirdi, helal olsun. Direkt yukarı el bombası attım. Yaktım, içeri attım. Nerede ya bu? Merdivenden mi? Flash geldi. El bombası geldi. Biri aşağıda, biri yukarıda Akif. Öteki de yukarıda.
Uf, böyle olur işte.
Çok iyi. Ya.
Mürettebi oğlum adamlar.
Son el hadi Akif. Çok ciddi oynayacağız.
Alırız. Dikkat et ama.
Alırız diye bir şey yok. Adamlar çevirebilir.
Tarıyorlar lan. Kapıyı tarıyor adam. Şuna bak. Çok iyi be.
Hı.
Nasıl vurdun lan? Attığım el bombasında canı gitmiş adamın.
Abi. Uf, arkada arkada dikkat et, arkanda arkanda makineli var, makineli var.
Hani nerede?
Orada orada makineli var ama dikkat et. Elinde makineli var.
Gördüm.
Gördün gördün hemen sağda. O helal be, bitti.
Bitti. İşte bitiriş. Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik sizlerle beraber.
<laughs>
Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız Aga'yla beraber kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten güzel bir maç oldu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Akif, söylemek istediğin bir şey var mı?
Güzel maçtı. İyi çekişmeliydi falan filan. Oh, başka bir şey diyecek yok.
Aynen. Hadi gittik biz.